Zeliha, Metin, Tekin, Şuleciğim, hepsi bizim mezunumuz. Zaman ne çabuk geçiyor değil mi Hüsnü Bey?
Öyle vallahi hocam. En sonda da işte Haydar Berk'imiz var malum.
Malum tabii. Şimdi kızlarımızı ayrı tutuyorum. Bir şikayetimiz hiç olmadı onlardan biliyorsunuz. Ama oğlanlar başka Hüsnü Bey. Yanlış anlamayın. Öğrencilerde çoban soyadını duydu mu benim tansiyonum yükseliyor.
Allah Allah. Neden?
Hocam biraz abartmadınız mı?
Yılların birikimi efendim. Mazur görün. Haydar Berk oğlumuzun okulla da dersle de hiçbir ilgisi yok. Hani sıkılıyor mu acaba? Başka bir şeye mi yeteneği var diye çok da üstüne düştük. Ama bulamadık.
Ya nasıl? Bulamadık derken?
Herhangi bir şeye yeteneği yok bu çocuğun.
Hiç mi? Yani spor falan?
Katiyen yok.
Ha, sanata, resme, müziğe?
Sıfır efendim. Ben sizin yerinizde olsam zorunlu eğitimden sonra okutmam. Kusuruma bakmayın, açık açık konuşuyorum ama.
Çok açık oldu hocam. Bayağı yani.
Yani acaba biraz daha yapıcı yaklaşamaz mısınız hocam, rica etsek?
Yanlış anlamayın. Ben sizden çok isterim. Haydar Berk buradan mezun olsun, gitsin. Yemin ediyorum bayraklarla uğurlarım. Ama mümkün değil. Önümüzdeki hafta bir matematik sınavı var. Eğer onda doğru dürüst bir not alıp ortalamasını kurtaramazsa bu seneyi olduğu gibi sil baştan okuması lazım.
Ama Şubat ayındayız yani. Hemen nasıl belli oluyor öyle sınıfta kalmak? Erken değil mi daha?
Hocam koskoca bir dönem var önümüzde yani.
Haklısınız. Ama bütün kayıtlarımıza baktım. Hatta ilçe milli eğitimle görüştüm. 1983'ten beri böyle bir şey olmamış. Haydar Berk Şubat'ta sınıfta kalabilir hanımefendi. Bu bir rekor.
<laughs>
Ben böyle bir çocuk görmedim. Ders mers yapılmaz bununla.
Şenur hocam.
Hocam ne oldu?
Hiç kusuruma bakmayın. Ben Haydar Berk'i çalıştıramam. Yapamam. İmkansız yani.
Ya bir saygısızlığı mı oldu hocam? Terbiyesizlik mi yaptı size? Kırayım mı kafasını?
Keşke öyle bir şey olsaydı beyefendi. Onun çaresi var. Bomboş bakıyor yüzüme. 4 işlem bile bilmiyor. 1000 yıllık formül koyuyorum önüne. Bu bence yanlış diyor. Akıl alır gibi değil yani.
Canım çocuk belki kendine göre yorumluyordur hocam.
Yorumlayamaz efendim. Ortaokul matematiği bu. Delirtmeyin insanı ya.
Şennur ablacığım ben sizi yolcu edeyim. Kusura bakma, buyurun.
Paltonuzu vereyim ben. Buyurun.
Sağ ol.
Heh, dur aldım ben.
Ay işte.
Tamam, kolunuzu sokun.
Ne olur çekilin, boğuluyorum, hava alayım.
Sinirlenmeyin, tamam.
Tamam hocam, tamam.
Sakin sakin Esra'cığım, sen yardım et.
Tamam, sinirlenmeyin hocam.
Tamam hocam sakin, biraz yavaş.
Sakin, dikkat edin kaymayın.
Çok gergin ama bu kadın. Olmaz böyle eğitimcilik.
Sen bir karışma. Nerede o?
İçeride. Hüsnü, aman diyeyim.
Lan Avel!
Hüsnü!
Haydo. Oğlum ne oluyor? Niye kaçırıyorsun hocayı?
Baba gelsene, yeni bir akım çıkmış. Beraber bir dans videosu çekelim bak böyle.
Akım mı? Ben gel gel.
Yapma ay Hüsnü, Hüsnü vurma.
Al sana, al sana akım.
Aa.
Vurma, aptal olacak çocuk.
Yavaş.
Yapma, vurma.
Lan hocayı kaçırıp video mu çekiyorsun lan gevşek?
Arkama saklan. Geç arkama.
Aklım akım diyor bana ya.
Yapma ne olur.
Avel!
Yapma Hüsnü, kurban olayım. Ay oğlum kaç.
Avel!
Kaç.
Avel!
Ay benim kafama geldi. Hüsnü ne yapıyorsun? Ay.
Nerede o? Gel.
Sağ ol Ayfer hocam, Allah razı olsun.
Ne demek, hayırlı olsun paşama. Allah zihin açıklığı versin.
Amin, amin, amin. Hocam amin. Hadi. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ ol, var ol. Haydi. Ver oğlum, ver. Oğlum. Hay Allah. Oğlum.
Oğlum. Bu kadar şeker nereye gidiyor çocuğum? Beynine gitmediği kesin de nereye gidiyor bilmiyoruz yani. Oğlum. Duman çıkacak lan yakında. Ne olacak şimdi, okudu üfledi hoca, Allah razı olsun. Beynine matematik mi girecek olanın böyle? Nasıl olacak Nazike ya?
Aa! Ayol nazar var çocuğun üstünde. Kadın habire esnedi okurken.
Uykusu gelmiştir onun.
Aa! Bak nasıl dağılacak kara bulutlar. Nasıl yapacak benim paşam dersini görürsün.
İnşallah ama benim hiç umudum yok.
Benim de vallahi.
Yani karışmayayım diyorum ama o başka bu başka Nazike abla. Bize eğitimci lazım Haydar Berk için.
Oğlum. Oğlum. Sen ne diyorsun çocuğum?
Ne konuda baba?
He, yok bir şey, tamam sen yo oğlum ye. Vallahi boşa uğraşıyoruz. Baksana bomboş bir sayfa gibi. Avel avel bakıyor karşımda.
Deme öyle, günah.
Benim eğitim fakültesinde okuyan bir arkadaşım var. Kuzeni çok başarısızdı okulda. Bir çalıştırdı, çocuk okul birincisi oldu. Bir konuşayım. Vakti varsa Haydar Berk'e de gelsin bir baksın.
Yani bence iyi düşündün.
Ara, ara bakalım.
Arayayım.
Bir de onu deneyelim.
Kız mı arkadaşın abla? Kız mı?
Çekil be.
Sana ne lan? Sana ne? Kimse kim? Sana ne? E yiyor bu kadar tatlıyı hep karı kız.
Tamam Hüsnü tamam.
Tamam ye ye. Git odanda ye, midemi bulandırdın. Git odada ye.
Ya bırak yesin çocuk.
Oğlum kalk git odada ye.
Çok gidiyorsunuz bu çocuğun üstüne ama. Gel gel gel. Gel gel. Şule'cim. Hoş geldin.
Merhabalar, merhaba.
Hoş geldin.
Teyzem Nazike, bu da Esra abla.
Hoş geldin canım, memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Öğrencimiz nerede?
Nerede?
Haydar Berk.
Ha, gel üstünü çıkartalım.
Gel.
Tabii.
Ablan geldi hocanla beraber. Oğlum çıksana dışarı. Haydar Berk.
Ya ben istemiyorum hoca falan. Sıkıldım artık.
Şşt, ayıp.
Merhaba.
<laughs>
Ama dur oğlum, öpmek yok.
Teyze.
Dur dur dur.
Ben
Öte.
Hoş geldin,
merhaba,
Biraz öte.
merhaba.
Dur.
merhaba.
Ha tamam. Toka iyidir. Tamam çocuğum.
Ne zaman başlıyoruz?
Bizimki nerede evvel?
Deme çocuğa şöyle.
Dün Dila geldi ya derse.
Hı?
O saatten beri odasından çıkmadı.
Güya çalışıyor ama.
Bence çok beğendi Dila'yı. Heyecan da yaptı.
Yazık deme kız.
He.
Hadi ya ben şuna bir bakayım.
Hadi bak bakalım.
İnşallah şey yakalamayız. Haydom, oğlum. Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum baba.
He, matematik mi?
Geometri, matematik. Allah ne verdiyse.
Hadi ya. Hayırdır oğlum, bir de ne bu halin ya? Üşümüyor musun sen çocuğum? Hı?
Yok baba, yanıyorum.
Ne?
Ateş bastı baba, ateş.
Neden lan? Ne oldu oğlum?
Eğitim ateş baba, yanlış anlama. Dili ayakta sağ olsun.
He. Sağ olsun da yani. Allah Allah. Neyse çalış da nasıl çalışıyorsan çalış, ne yapalım? He. Tatlı falan ister misin oğlum?
Yok yok.
Yok.
Hı.
Aa kapı. Dur ben bakarım.
Dur bakarım ben.
Ben açarım, ben açarım.
Allah.
Allah oğlum dur.
Merhaba, hoş geldin.
Selamlar, merhaba, merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Aa, bu yakışıklı kim ya?
Hoş geldin Dilacığım.
Hoş buldum canım. Mis gibi de kokmuşsun. E gel bir öpeyim mi seni?
Olur, öp.
Oh.
Tamam bir tane yeter. Bir tane yeter. Ay ay ay.
Ay aman aman aman
Tamam.
Başı döndü çocuğun.
aman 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 aman.
Dur dur evladım dur.
Tamam dur bir dakika. Gel otur gel.
Tamam. Heh.
Yo iyiyim, tamam.
Dur çocuğum.
Gel, gel.
Hadi.
Tamam hadi geç.
Hadi derse.
Tamam tamam tamam.
Biz derse geçiyoruz.
Tamam. Haydar Berk çok şey yapmadan.
Aman oğlum ay yandık. Kapı açık kalsın, aralık kalsın.
Açın açın.
Haydar Berk, kapı aralık kalacak oğlum.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldin baba.
Baba, 55 aldım matematikten. 55.
Hadi be.
Evet.
İyi mi 55?
Tabii.
100 üstünden mi? Sevineyim mi ne yapayım? He?
Önceki notum 9'du baba.
Puh! 100 üzerinden he? Puh!
İyi yine ortalamayı kurtardı ama baba.
Ben Refik Hoca ile konuştum. Geçti barajı. Sınıfın tekrarı yok.
Hadi canım. Aferin lan. Şubat'ta sınıfta kalmıyorsun oğlum.
<laughs> Evet.
Ben biliyordum ama. Okuyacak bu çocuk dedim. Yapacak.
Bir Dila'yı arayıp haber verelim mi? Hatta işi yoksa kutlamaya gelsin bize. Ne dersiniz? Şahane olmaz mı abla?
Arasan da gelemez canım. Uçaktadır o.
Ne uçağı?
Aa.
Bir yere mi gidiyor?
Almanya'ya. Yaz sonuna kadar oradaki üniversitede devam edecekmiş. Söylemedi mi sana?
Aa. Aa. Gider ayak mı yardım etti kız bize? Ah aferin be. Vallahi sağ olsun ya.
Vallahi ipten aldı bizim çocuğu, ellerine sağlık söylersin.
Hadi Allah yolunu açık etsin, ne diyelim.
Amin amin amin. Vallahi gider ayak yardım etti işte sağ olsun.
Sağ olsun.
Gidemez.
Aa, ne oluyor be?
Beni böyle yalnız bırakıp gidemez.
Ne bağırıyorsun lan Avel? Sana mı soracak kız nereye gideceğini?
Ama baba ya.
Ya ne babası? Ama ne?
Üzülme Haydar Berk'cim, biz sana başka hoca buluruz, tamam mı?
Masaya falan vuruyor.
Sinirlenme Hüsnücüğüm.
Başkasını istemiyorum. Dila'yı istiyorum.
Alıştı tabii çocuk.
Ya ne alışması bırak. Sapık. Ben biliyorum onun derdini.
Of ya. Okumayacağım ben. Dila yoksa ders mers çalışmıyorum.
Aa!
Vallahi alırım ayağımın altına.
Hüsnü dur.
Tamam canım, sakin ol.
Git git.
Tamam hadi.
Aşık mı oldun oğlum 2 günde?
Anlayamazsınız.
Aa, aa, aa.
Avel bu. Al bir de kızıyordun Avel deme diye çocuğa.
Vallahi ben de Avel diyeceğim artık Hüsnü galiba.
Avel 55 almış.
Avel.
Seviniyoruz adama.